CHP Milletvekili Avukat Halil Ünlütepe, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği Başkanı Bekir Bayram'ı ziyaret etti. Ziyarette Ünlütepe, Kütahya Simav'da şehit ailesini ziyaretinden bahsederek "Halk biz terörün önüne geçemeyiz diyor. Terörün amacı korkutmak, yıldırmaktır. Ben vatandaşta bunu gördüm" dedi.
Türkiye Harp Mamulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği Afyonkarahisar Şubesi'ni ziyaret eden Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Avukat Halil Ünlütepe, Dernek Başkanı Bekir Bayram'la bir süre görüş alışverişinde bulundu. Ünlütepe, vatandaşlarımızda bir panik havası hakim, bu panik terör örgütü PKK'nın istediği bir şey dedi.
Orada gördüğüm olay şu. Yurttaşlar artık bezginliğe düşmüş. Biz terörün önüne geçemeyiz. Hep böyle askerler şehit gelir diyerek bunu ısrarla söylediler. Zaten terörün amacı korkutmaktır. Terörün amacı yıldırmaktır. Yıldırmaktır. Sanki vatandaşta bu eğilimi hisseder gibi bir durumu gördüm. Tabii buna gerekli duyarlılığı gösterdik. Duyarlılığı gösterdik. Ve bu gidişimize de parlamentoda da ve partinin yetkililerine de bu konuda daha duyarlı olunması gerektiğini belirtmek istiyorum. Sizlerle yani genelde paylaşmak istediğim düşünceler budur.
Türkiye Harp Mamulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği Şube Başkanı Bekir Bayram, İl Genel Meclisi Başkanı Ahmet Kocakulak'ı ziyaret ettiklerini belirterek özel idare binasında derneğe yer tahsis edileceğini söyledi.
İstiyorum. Biz birkaç gün öncesinde İl Genel Meclisi Başkanımızı ziyaret ettik. Bu ziyarette başkanımız kamu yararına olan derneklere şimdi halen özel idare binasını tahsis edeceklerini ifade etti.
Çok güzel, çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum.
Bundan dolayı da biz kendisine teşekkür ettik.
Ben de çok mutlu oldum.
Aynı zamanda derneğimizin kira bedelini de 2008'e kadar yani bir yıllık olarak kira bedelini kaldırdılar.
Çok.